İçişleri Bakanı Soylu'nun tarafından, valiliklere gönderilen yazı ile artık İstanbul Büyükşehir Belediyesi başta olmak üzere, belediyelerin düzenlediği il tanıtım günlerini düzenleme yetkisi valiliklere geçti. Enerji ve Tabii Kaynaklar Bakanı Dönmez, bu sene Cumhuriyet tarihinin rekorunu kırarak, 5 milyar 930 milyon dolarlık maden ihracatını gerçekleştirdik dedi. MHP lideri Bahçeli, partisinin grup toplantısında konuştu. Bahçeli, İstanbul Büyükşehir Belediyesi'ndeki terör soruşturmasıyla ilgili, İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nde suç işlenmişse, birinci derecede sorumlusu, İstanbul Büyükşehir Belediyesi Başkanı'nın ta kendisidir. Herkes adli süreci bekleyecek, suç sabit bulunursa yargılamanın nasıl gerçekleşeceğini görecektir, dedi. Gelecek Partili Kerim Rota, Merkez Bankası'nın büyük miktarda döviz satal işlemi yaparak, 60 milyar Türk lirası zarardan, bir anda 70 milyar kâra geçtiğini iddia etti. Deva Partili İbrahim Çanakçı, Türkiye İstatistik Kurumu'nun açıkladığı 2021 yılı enflasyon verisi için, açıklanan rakamlar, son 20 yılın en yüksek rakamları, rekor enflasyon oranları. Yeni yıla girerken yapılan fahiş fiyat artışlarıyla 2022 yılında da maalesef enflasyonda yeni bir rekor kırılacağı anlaşılıyor. Bu hükümetin bundan sonra yapacağı en doğru şey, bir an önce sandığı milletin önüne getirmektir, açıklamasında bulundu. Kırklareli'nin Lüleburgaz ilçesinde aralarında AKP'li belediye başkanının da bulunduğu 120 kişi partilerinden istifa ederek CHP'ye geçti. CHP Lüleburgaz İlçe Başkanı Devrim Gündüz, aralarına MHP ve AKP'den kopup gelerek yeni katılan isimlere dikkat çekerek, insanlar artık mevcut iktidarla beraber yürüyen partilerden veya mevcut iktidardan kopmak istiyorlar, dedi. CHP Yüksek Disiplin Kurulu, Bolu Belediye Başkanı Tanju Özcan ve Fethiye Belediye Başkanı Alim Karaca hakkında uyarı cezası verdi. Aralarında HDP eş genel başkanı Pervin Buldan'ın da bulunduğu, milletvekili dokunulmazlıklarının kaldırılmasına ilişkin 40 dokunulmazlık dosyası, Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne ulaştı. Bolu Belediye Başkanı Tanju Özcan, Belediye Meclisi'nin aldığı yabancı uyruklulara yönelik, 100.000 Türk liralık nikah ve dolar kuru üzerinden su fiyatlandırması kararına, Bölge İdare Mahkemesi'nce yürütmeyi durdurma kararı verilmesiyle ilgili, öncelikle sığınmacı severler kına yaksın, bu yabancı sevenler, göçmen sevenler kına yaksın, dedi. Hazine ve Maliye Bakanı Nureddin Nebati'nin, dövize endeksli mevduata ilişkin yaptığı açıklamada, 84 milyar lirayı aştı, dedi. Türkiye Merkez Bankası, dün açıklanan ve 19 yılın zirvesine çıkan enflasyonu değerlendirdi. Dövize endeksli mevduat sisteminde yaşanan kur geçişkenliğine dikkat çeken Merkez Bankası raporda, enflasyondaki yükselişe en belirgin katkı, temel mal ve gıda alt grubundan gelmiştir, denildi.
Türkiye Tekel Bayiler Platformu Başkanı Özgür Aybaş, beklenen sigara zammı fiyatlarını paylaştı. Aybaş'ın paylaştığı rakamlara göre, Philip Morris ve Marlboro grubundaki sigara markalarına 4 liralık zam geldi. Altın fiyatları bugün yakından takip ediliyor. Zira, altını yatırım aracı gören vatandaşlar, son dönemde yaşanan ekonomik kriz dolayısıyla, altın fiyatlarındaki yükselişten muzdarip. Bugün gram altının satış fiyatı 787 lira 39 kuruş, çeyrek altının satış fiyatı 1273 lira 75 kuruş oldu. Halkbank'ın esnaf ve sanatkarlara, %50 faiz indirimli veya faizsiz kredi kullandıracağına dair, Cumhurbaşkanı kararı resmi gazetede yayımlandı. Dün sabah, dolar 13 seviyelerinden, bir anda 14 seviyelerine hızlı bir sıçrama yapmıştı. Bugün ise, yine 14 dolaylarından gezinmeye devam eden dolar, 4 Ocak Salı 2021 itibariyle, 13.28 ile satıcının karşısına çıktı. Euro ise 15.01 seviyesini buldu. Türk Şeker bünyesindeki 15 şeker fabrikasının, sanayicilere şeker satışı durdu. Artık bu fabrikalar, şekeri sadece Tarım Anonim Şirketi'ne satacak. Şekeri perakende satan marketler de, Tarım Anonim Şirketi'nden aldıkları şekeri raf fiyat garanti sistemiyle, yalnızca Türk Şeker'in belirlediği fiyattan satabilecek. Güngören'den Merter'e giden seyir durumundaki, İstanbul Elektrik Tramvay ve Tünel İşletmeleri otobüsünün, balatalarının tutuşmasıyla yolcular indirildi. Yangın, itfaiye ekipleri tarafından söndürüldü. Sosyal medyada, görüntülü konuştuğu kişiye Türk kadınlarına yönelik ağza alınmayacak küfürler eden, Suriye uyruklu iki kişi, polisin araştırması sonucu İzmir ve Aydın'da gözaltına alındı. Ekvador'da Dışişleri Bakanlığı'na Mauricio Montalvo'nun yerine, Juan Carlos Holguín atandı. Devlet Başkanı Lasso, Holguín'e ilişkin olarak, Ekvador'un yeni yüzü olacak açıklamasında bulundu. Oyuncu Emma Watson'ın, Filistin'e destek verdiği bir paylaşımda bulunması, bazı kullanıcılar tarafından destek görürken, İsrail'in Birleşmiş Milletler Elçisi Gilad Erdan ise tepki göstererek, kurgu Harry Potter'da işe yarayabilir ama gerçekte işe yaramıyor, ifadelerini kullandı. Çin'de uygulamaya konan yeni yasaya göre, ebeveynler bundan böyle çocuklarını mevzuata göre yetiştirmek zorunda. 6 bölüm ve 55 maddeden oluşan Aile Eğitimini Teşvik Kanunu, aile sorumluluğu, devlet desteği, sosyal işbirliği ve yasal sorumluluk açısından, ebeveynlerin ve toplumun aile eğitimindeki sorumluluklarını düzenliyor. Görevi bırakacağı veya görevden alınacağı iddialarına, sosyal medya hesabından, yaptığı yazılı açıklama ile yanıt veren Fatih Terim, görevinin başında olacağını vurguladı. Çıkan haberlerin asılsız olduğuna dikkat çekerken, planlı ve dedikodu açıklaması yaptı.
Bordo Mavililerin, deplasmanda Altay işe oynadığı maçta sakatlanan Edgar'le ameliyat edildi. Sezonu kapatan savunma oyuncusu, başarılı bir operasyon geçirdiğini belirterek, destek veren herkese teşekkür etti ve mücadele etmeye devam edeceğini belirtti. Sizlere daha çok haber sunabilmek için, kanala abone olmayı ve videoyu beğenip paylaşmayı unutmayınız.